Anadolu'da binlerce yıllık emektir toprak. Kalbine düşen narin başaktan buğdaya, gelenekten geleceğe yolculuktur. Bir çocuğun büyüyüp boy vermesini izler gibi izleriz ışığa yükselişini. Her köşesi bir renk, her köşesi emek, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle güzel Anadolu. Binlerce yıllık geçmiş, binlerce yıllık bereket. Birlikte üretmenin ana vatanıdır Anadolu. El ele vermenin, tek bir susam tanesini ziyan etmemenin, sıcacık bir çayın dumanıdır Anadolu. Dünyanın her köşesinde bizim lezzetlerimizle kurulacak sofralar hayal değil. Dünyada yüz akımız, lezzetler diyarı, bereketli sofraların kaynağıdır Anadolu. İlk başta kök salmalıdır gün yüzünü görebilmeleri için. Bir kez kök salıverince tohum toprağa, doğduğun toprak, doyduğun toprak oluverir. Göğe nazlı nazlı yükselen fidanlar gibi açılır geleceğin kapıları. Babadan oğula, gelenekten geleceğe akar. Coğrafi işaret, binlerce yıllık geleneğin korunması demektir. Coğrafi işaret, bir yörenin kendine has ürünleriyle birlikte kalkınması, dünyaya açılması demektir. Coğrafi işaret, emeğe saygı, ürüne değer katmak demektir. Coğrafi işaret, ürünün üretimini ve kaynağını korumak demektir. Coğrafi işaret, dünyada büyüklüğü 200 milyar doların üzerinde olan bir pazardan pay almak demektir.
Coğrafi işaret, Antep'in baklavasını, Tokat'ın kebabını, Kars'ın kaşarını gururla anlatmak demektir. Coğrafi işaret, kırsal kalkınma demektir. Coğrafi işaret, gelecek demektir.